Merhaba arkadaşlar, fonksiyon A Y T sorularıyla birlikteyiz. Şimdi çok güzel bir A Y T sorumuz var. Her x eleman doğal sayı için fx artı iki eşittir fx artı fx artı bir şeklinde tanımlansın. Sadece f birin iki çarpanı olsun istenilen ifadede. F sıfır, iki F bir, F iki, F üç ve hepsinin teker teker toplanıp F doksan dokuza kadar toplam ifadesini değerini sor-, sorsun. Ve de görüyorsunuz ki çok yüksek meblağlar var burada. F yüz bir, F yüz, F yüz iki, F yüz üç, F yüz dört. Acaba hangisi? Şimdi böyle bir ifade için ilk önce şuradan başlayacağım. X doğal sayısı sıfır veriyorum. sıfır veriyorum F iki, F sıfır artı F bir geldi. Peki devam. Çünkü niye birer kez devam ediyorum? İndirgemeli fonksiyonlarda biliyorsunuz ki buradaki ifade ile içerideki herhangi bir ifadenin arasındaki fark kadar ilerliyoruz. X artı iki, x artı bir, bir fark var. Demek ki bir arttıracağım. O zaman bir verdiğim zaman F üç, F bir artı F iki. Devam ediyorum. X yerine iki veriyorum. Bir düzen tutturmam lazım. F dört, F iki artı F üç. Devam. X yerine üç yazıyorum. Tabii ki de doksan dokuza kadar gitmeyeceğim. Bir şey bulmam lazım burada. F beş, F üç artı F dört. Peki. Şimdi şurada doksan dokuzu görüyorum. O zaman şunu düşünüyorum. X yerine doksan yedi versem acaba ne olur diye düşünüyorum. doksan yedi verdiğim zaman şuradan F doksan dokuz, F doksan yedi artı F doksan sekiz geldi. Peki. Alt alta topluyorum. İndirgemeli fonksiyon çözüm gereği. Hepsinden birer tane var. Dikkat. F iki, F üç, devam. F doksan yedi, F doksan sekiz artı F doksan dokuz. Peki sağ tarafta neler var? Başlıyorum. F sıfır bir tane var. iki tane F bir peki. iki tane F iki. iki tane F üç. Şurada şöyle bir kural aslında görebildim. Tek sayı verdiğim zaman burada F sıfır, iki F bir, iki F iki, iki F üç ve kendinin bir fazlasından bir tane var. Demek ki burada da tek sayı verdiğime göre kendinin bir fazlasından bir tane var. Diğerlerinden ikişer tane gelecek. O zaman iki tane F doksan yedi artı F doksan sekiz. Peki sağ taraf ve sol tarafı kontrol edelim. F iki, F iki, bir tane F iki kaldı. F üç, F üç, bir tane F üç kaldı. F doksan yedi, F doksan yedi, bir tane F doksan yedi kaldı. Zaten bir tane F doksan sekiz vardı. Bir tane de burada da var. Her ikisi birbirini götürdü. Burada bir tane F doksan dokuz kaldı. Dikkat. F sıfır artı iki F bir artı F iki artı F üç ve nereye kadar gidiyor? F doksan yediye kadar gidiyor. Demek ki buradaki kuralımız bu. Burası F doksan dokuz olduğu zaman bunun iki eksiği kadar ifadenin toplamını elde ediyorum burada. F sıfır, iki F bir, F iki, F üç ve F doksan yedi. Peki sana soruda F doksan dokuzu soruyor. O zaman F doksan dokuza kadar olan ifadenin toplamı iki fazlası olacağına göre Burada da ifadenin cevabı f yüz bir olması gerekecek. F sıfır, iki f bir, f iki artı f üç ve de nereye kadar gidiyor? F doksan dokuza kadar gidiyor. O halde bu ifadenin toplamı sana neyi verecektir? F yüz biri. O zaman senin cevabın ne olacaktır? F yüz bir olacaktır. O halde indirgemeli fonksiyon sorularında aralarındaki farka baktım, baktım. İlk ne vermem gerektiğini gördüm. Sıfırdan itibaren birer arttırıyorum çünkü aradaki fark bir. Güzel. Sonra bu taraftaki toplamla bu taraftaki toplam arasında bir ilişki bulmaya çalıştım. F doksan dokuz, F sıfır, iki F bir, F iki, F üç ve F doksan yedi demek ki iki eksiğine kadar gidiyor. Buradaki ifadenin de iki eksiğine kadar gittiğine göre iki fazlası F yüz bire verecektir bana. O zaman cevabımız kaç oldu? F yüz bir gibi güzel bir A Y T sorusu çözmüş olduk. Peki devam. Diğer soruya geçiyorum. İkinci soru iki bin on bir L Y S sorusu. F R'den R'ye tanımlı bir parçalı fonksiyon olsun. Fx fonksiyonu şöyle tanımlansın. üç x artı bir f rasyonelse ve x kare f rasyo-, yani x rasyonel değilse. Peki bana sorulan soruda f bileşke f'in kök iki bölü ikideki değeri olsun arkadaşlar. Güzel bir soru. İlk önce bileşke fonksiyonu ne demek olduğunu anlayalım. F kök iki bölü iki olsun. F kök iki bölü burası irrasyonel olduğu için o zaman neyi kullanacağım? Şunu toparlayamadık. Rasyonel değilse eşit değildir olacaktır. X kare demek ki bu ifadenin karesini alacağım. iki bölü dört. iki bölü dört bir bölü iki. O halde tekrar bileşkenin dışına geldim. F bir bölü iki. Peki bu rasyonelse bu neyi kullanacağım? Bunu üç çarpı bir bölü iki artı birden. Cevabımız ne oldu? üç bölü iki artı iki bölü ikiden cevabımız beş bölü iki olmuş oldu. Güzel. Şimdi bir diğer soruyla daha birlikteyiz. O da hangi soru? Şöyle bir A Y T sorusu. Sadece bize grafiğimizi versin. Şöyle bir grafik versin. Desin ki eksi bir. Fx fonksiyonu da şu şekilde. Ax kare artı iki b artı bir x a artı artı b. Güzel. Bana sadece f ikiyi sorsunuz. Şıklarımızda eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki ve eksi bir. Acaba hangisi? Şimdi dikkat et, burada hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece eksi biri biliyorsun ve a'yı ve b'yi de bilmiyorsun. Peki bu noktayı nasıl ifade edersin? X yerine sıfır yazdığım zaman y eksi bir gelecek. O zaman yerleştirelim. F sıfırın karşılığı eksi birdir arkadaşlar. X yerine sıfır gelirsek bu gidecek, bu da gidecek. O zaman a artı b'nin eksi bir olduğunu gördüm. O zaman bir ifadeye hakimim, o da bu. F ikiyi şimdi bulalım. F ikinin ederi nedir? X yerine iki yazdığım zaman dört a, iki yazdım, iki, iki çarpı iki b artı bir artı a artı b. Peki bunu istiyor benden.
dört a artı iki ile çarpıyorum. dört b artı iki artı a artı b. Dikkat ediniz, burada a ve b'leri topladığımız zaman beş a artı beş b artı iki gelecek. beş parantezinde a artı b artı iki. A artı b'yi kaç bulmuşsun? Eksi bir, eksi bir yazıyorum. Eksi beş artı ikiden cevabımız kaçtır arkadaşlar? Eksi üç olacaktır. O zaman hangi şıkkı işaretleyeceğiz? Buradaki şıkkı işaretleyeceğiz. Görüyorsun, soruda sadece grafikteki eksi bir noktasına hakimsin. Ve fonksiyonda bir sürü bilinmeyen var. Fakat sen f iki değerinin ederini ne yapabiliyorsun? Bulabiliyorsun. Çok güzel bir A Y T sorusu. Evet, son bir A Y T sorusuyla daha birlikteyiz. dört. Yine iki bin on bire ait olsun. Gerçel sayılar kümesinde tanımla. Gerçel sayılar neydir? Yani R'de tanımla. Fx fonksiyonu şöyle tanımlansın. iki x eksi bir. Gx fonksiyonu şöyle tanımlansın. X kare artı iki. Hx fonksiyonu da x küp şeklinde tanımlansın. Bize hangileri birebirdir desin. Peki birebir soruları nasıl çözüyorduk? Fonksiyon bir kısmında anlatmıştım. Tanım değerine karşılık farklı değer kümelerine sahip olması lazım. Birincisini konuşalım. Birinci fonksiyon ne olursa olsun bir doğrusal fonksiyondur. Dikkat ediniz, doğrusal fonksiyon yatay doğru testinde her zaman geçer. Ne demek bu? Yatay doğru testinde her zaman bir noktayı kesecektir. O zaman ne diyebiliriz? Doğrusal fonksiyonların hepsi birebirdir arkadaşlar. O halde bunu hemen not edebiliriz. Geçiyorum ikinciye. Parabolik fonksiyonlar. Parabolik fonksiyon ne demek? Ax kare artı bx artı c şeklinde olan fonksiyonlar. Yani bizim fonksiyonumuz bu şekilde. Yatay doğrusunu çizdiğimiz zaman kaç noktada kesiyor? iki. O zaman parabolik fonksiyonlar birebir nedir? Değildirler. Bundan not ettik. Üçüncü fonksiyonumuz hx eşittir x küp. X küpü aslında çok yakından tanımalıyız. X küp fonksiyonu yılan diye tanım-, tanımladığımız fonksiyon x küp. Yatay doğru testini yaptığımız zaman her zaman bir noktada kesecektir. O zaman x küp fonksiyonu da her zaman birebirdir. Peki o zaman iki bin on bir sorusunun cevabı nedir? Hangileri birebirdir? Doğrusal fonksiyon ve x küp fonksiyonun hepsi birebirdir. O zaman cevabımız x ve H, E, f ve h fonksiyonlarının ne olduğu birebir olduğu yönündedir. Teşekkür ediyorum.